Merhabalar, ben Yasemin. yirmi dokuz yaşındayım. Eşim Tarık'la büyük şehirde tanıştık. Aşık olduk, evlendik. İlk yıllar güzeldi. Ne zaman ki şehirden sıkılıp köye taşınmaya karar verdik, işte o zaman bazı şeyler değişti. Belki doğa daha temizdi ama kalbimdeki karmaşa hiç olmadığı kadar kirlenmeye başladı. Taş bir evde yaşıyorduk. Eski, nemli ama huzur vaat eden bir yapıydı. Her sabah avluda çamaşır asarken rüzgar eteğimle oynar, sanki unuttuğum bir benliğe dokunurdu. Ev beni içine çekmişti ama aynı zamanda kendimden uzaklaştırıyordu. Tarık her sabah erkenden gider, akşama dek gelmezdi. Onun yokluğunda zamanla sadece sessizlik dostum oldu. Ve o sessizliği ilk bozan kişi köyün marangozu Ahmet oldu. Ahmet'le eski bir sandalye yüzünden tanıştık. Marangozhaneye girdiğimde talaş kokusu burnuma ilk çarpan şeydi. O ise başını kaldırıp bana baktığında gözlerinde ne bakış, ne şaşkınlık. Sadece derin bir sessizlik vardı. Sanki beni değil, içimde susturulmuş kadını görmüştü. Sandalye eskiydi ama kıymetliydi benim için. Tamir etmesini istedim. Elini üzerine koydu, gözlerini kapattı. "Bu sandalye çok şey yaşamış," dedi. O an onun aslında sandalyeyi değil beni okuduğunu hissettim. İçimden geçen onca şeyin hiç konuşmadan anlaşılması gibi. O günden sonra marangozhaneye yolum sık düştü. Kimi zaman küçük bir eşya bahanesiyle, kimi zaman sadece camdan bakmak için. Ahmet hep oradaydı. Çalışırdı ama gözleri bazen başını bile kaldırmadan üzerime sinerdi. Bakmazdı belki ama hissederdi. Bunu kadının ruhu bilir. Bir gün sandalye hazırmış. Gittim, onu alıp eve dönerken bana eşlik etti. Kapının önünde vedalaşırken sandalyeyi yere koyduğumuzda parmaklarımız değdi. Kısa bir temas ama içimde uzun yankılar bıraktı. Eve girdiğimde perdeyi aralayıp baktım. Gitmemişti. O an göz göze gelmedik ama bir bağ kurulmuştu. Sessiz ama güçlü bir bağ. O gece uyuyamadım. Dünyadan habersiz uyuyordu. Ama benim içimde uyanmış bir şey vardı. Gecenin karanlığında rüyamda yine marangozhanedeydim. Talaşlar uçuşuyordu. Her zerresi içimde bir yerlere konuyordu sanki. Günler geçti. Ahmet'le karşılaşmalarımız arttı. İlk zamanlar birkaç kelimeyle sınırlı sohbetlerimiz zamanla daha uzun bakışmalara, sessiz yürüyüşlere dönüştü. Bir gece Tarık şehir dışına çıktı. Yalnızdım. O akşam Ahmet kapımı çaldı. Elinde yine bir şey vardı. Bu kez küçük bir masa lambası. "Bunu senin için yaptım," dedi. İçeri davet ettim. Hiç konuşmadık başta. Sadece lambayı yaktı, sarı ışık odayı sarmaladı. Loşluk, kelimelerin arasını örten bir perde gibi üzerimize indi. Sessizlikten korkmadık. Çünkü o gece sessizliğin de bir dili vardı. Birlikte kanepeye oturduk. Çay koydum. Parmaklarım bardağa değdiğinde titriyordum. Oysa dışarıdan bakınca her şey sakindi.
Ama içimde, içimde yıllardır tutulmuş bir nefes ilk kez bırakılmak üzereydi. Gözlerinin içine baktım. Orada söylenmemiş cümlelerin bütün yükü vardı. Sanki zaman durmuştu ve biz o anın içine düşmüştük ve sonra sessizliğin içinde kaybolduk. O gece kelimeler yerini fısıltılara, sonra da sessizliğin en derin rengine bıraktı. Ahşap döşemenin sesi, lambanın titrek ışığı ve birbirimize karışan gölgeler. Her şey bir ressamın tuvaline fırça gibi değiyordu. Ne hız vardı, ne acele. Sanki yıllardır işlenmiş bir motif sabırla tamamlanıyordu. Evet arkadaşlar, bir hikayenin daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.